Arkadaşlar selam. Araba tasarımında çizim temelleri nelerdir? Bu çok kolay bir soru değil aslında ama bunu biraz basitleştirecek olursam çizimin temellerini oran orantı, perspektif, çizim kalitesi, çizim kalınlığı ve yaratıcılık olarak beş başlığa indirebilirim. Bunların hepsi araba tasarımı çizimi yaparken gerçekten önemli ve hepsini doğru şekilde istediğin yönde kullanabildiğin zaman fikirlerini karşı tarafa çok daha rahat anlatabilirsin. Zaten tasarım çizimi yapmamızın amacı da bu. Fikirlerimizi karşı tarafa aktarabilmek, en iyi şekilde aktarabilmek. Çizimin ne kadar iyi ise, ne kadar doğruysa fikirlerinde o kadar çok ilgi çeker ve tasarımının bir sonraki aşamaya geçme ihtimali de artar. Araba tasarım konusunda yarış çok büyük, rekabet gerçekten çok büyük. Bunun farkında olduğuna eminim. Ve gerçekten doğru kaynaktan doğru bilgileri öğrenmek de kolay değil. Özellikle Türkçe'de, Türkiye'de pek fazla araba tasarımına dair kaynak yok. Zaten bu YouTube kanalı açmamın sebebi de o. Seninle sürekli iletişim halinde olmamın sebebi de o. Ve sonunda beklediğimiz araba tasarımında çizim temelleri kursunu hazırladım. Bu kursta üç buçuk saatten fazla video var. İçinde teorik bilgiler de var, pratik bilgiler de var. Birlikte oturup çizim de yapacağız. Hem pratik şablonları üzerinde çizim yapacağız, hem de sıfırdan boş kağıt üzerinde çizimler yapacağız. Birazdan kursun tanıtım videosunu göstereceğim. Ama onu izlemeden hemen önce şunu da belirtmek istiyorum ki gerçekten beklediğin için, sabrettiğin için ve hatta bu son bir haftadır kursu nereye yükleyelim, nasıl yapalım konusunda benimle mesaj attığın için, benimle iletişime geçtiğin için çok teşekkür ederim. Gerçekten desteğin için çok teşekkür ederim. Kurs sonunda hazır. Şu anda açıklama kısmındaki linkten kursa erişebilirsin ve burada olduğun için, erken gelenlerden benimle erkenden tanıştığın için ve bir süredir de bu kursu beklediğin için bir indirim yapmak isterim senin için. Yani yılbaşına kadar kursa kayıt olursan belli bir indirim var ve bunun linkini de aşağıda açıklama kısmında bulabilirsin. Evet, gerçekten heyecanlıyım. Sonunda kurs hazırlandı ve gerçekten istediğim gibi oldu. Gerçekten güzel oldu. Kursa güveniyorum. Sana da bana güvendiğin için teşekkür ediyorum. Şimdi kursun tanıtımını izleyebiliriz. Selam, ben Berk Kaplan, profesyonel araba tasarımcısıyım. Türkiye'de endüstri ürünleri tasarımı eğitimi tamamladıktan sonra yurt dışında İtalya'da araba tasarımı master'ı yaptım. Ve ardından İtalya'da Italdesign Volkswagen grubunda araba tasarımcısı olarak belli bir süre çalıştım. Ardından Avusturya'ya gittim. Avusturya'da araba tasarımı ve ürün tasarımı üzerine çalıştım. Ve bütün bu tecrübelerden edindiğim bilgileri bu kurs içinde toparlayarak bir araba tasarımı çizim kursu hazırlamaya karar verdim. Bunun daha önce İngilizce olanını yapmıştım ama Türkiye'de kaynak bulmak zor. Bunun farkındayım. O yüzden Türkçe olarak da bu kursu tekrar yapmaya karar verdim. Bu kursta ne öğreneceğiz? İlk olarak daha çizime başlamadan önce neden çizim yaptığımızdan biraz bahsetmek istiyorum. Ardından araba tasarımı çizimlerinde en önemli olan kriterlerden bahsedeceğiz. Bunların içinde perspektif, oran orantı, çizgi kalitesi, çizgi ağırlığı ve yaratıcılık var. Bu beş elementi bir araya getirdiğimizde gayet güzel profesyonel araba tasarımı çizimleri yapabileceğiz. Ve bunlardan bahsederken mesela oran orantıyı ele alalım. Bunu anlamak gerçekten çok kolay değil. Ben zamanında Türkiye'de öğrenciyken profesyonel tasarımcılara çizimimi gönderdiğimde oran orantıya dikkat et, oran orantı çok önemli derlerdi ve Ben bunu bir türlü anlayamazdım. Yani tamam dikkat edeyim de nedir bu oran orantı gibi soru işaretleri oluyordu ve bunu anlamanın gerçekten biraz zamanla, biraz tecrübeyle olduğunu fark ettim. Ve bunu sana aktarabilmek için de pratik dosyaları hazırladım. Bu pratik çizimleri bir nevi şablon gibi düşünebilirsin. En başta bunlarla çizeceğiz. Ben de çizeceğim. Birlikte bunların üzerinde çalışma yapacağız ki temelleri çok sağlam oturtabilelim. Ardından boş bir kağıt üzerine sıfırdan araba tasarımı çizimi yapmayı da öğreneceğiz ve bütün bunlarda kendimizi geliştirip hepsini bir araya getirince gayet güzel bir şekilde iyi bir seviyeye ulaşmış olacaksın. Peki bu kursa katılmak için ne gerekiyor? Öncelikle şu an beni izleyebildiğine göre bir internet bağlantısı ve bir yazıcıdan hazırladığım bu pratik dosyalarının, şablonlarının çıktısını alabilmen gerekiyor. Kağıt, kalem ve biraz araba tasarımı tutkusu gerekiyor. Hazırsan başlayalım.